Fındıkta bir defa verimi ve kaliteyi güvence altına almamız için 3 hususa özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi budama, ikincisi gübreleme, üçüncüsü de zirai mücadele çalışmaları. Hastalık zararlara karşı mücadele. Biz şu an fındıkta içinde bulunduğumuz şu dönem itibariyle bir defa toprak tahlilini yaptırıp buna uygun bir gübreleme yapmamız gerekiyor. Bir gübreleme programı oluşturmamız gerekiyor. Gene bu içinde bulunduğumuz şu dönemde bahçelerde budama çalışmalarını yapmamız gerekiyor. Hele hele bakın, özellikle üzerinde durmak istiyorum. Bu dip sürgünlerini şu dönemde gübreyi uygulamadan bahçemizden uzaklaştırmamız gerekiyor. Bu dip sürgünleri ocağın bütün enerjisini üzerinde toplamış. Bakın şu dönemde yapraklar normal dallarda dökülmeye başladı. Ama dip sürgünlerinde hala yapraklar canlı duruyor. Niye? Bütün enerji o dip sürgünlerinin üzerine toplanmış durumda. Yani topraktan besin maddesini ve suyu öncelikli olarak o dip sürgünleri çekiyor. Peki biz bu dip sürgünlerinden ürün alacak mıyız? Almayacağız. O zaman bu dip sürgünlerinin mutlaka budamadan önce kesip bahçeden uzaklaştırılması, çıkarılması gerekiyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dip sürgünü temizliğini üreticilerimiz yılda 2 defa yapacak. Şu dönemde de gübre uygulamadan mutlaka dip sürgünlerini kesip bahçesinden uzaklaştıracak. Bunu yaptık. Ondan sonra budamayı başlıyoruz. Budamada ne yapacak üretici? Bir defa dallara, fındık dallarına yeterli bir gelişme alanı, güneşlenme için uygun bir alan bırakacağız ki o dallar meyve verecek yan dalların oluşumu sağlansın o dallar üzerinde. Yani fındık dallarına bir yaşam alanı oluşturacağız. Dolayısıyla ocakta fazlalık dalları çıkaracağız. Ocağın orta kısmını da açmak suretiyle tüm dalların güneşten eşit şekilde yararlanmasını, güneşten tam olarak istifade etmesini sağlayacağız. Bu bize neyi getirecek? Bu ana dallar üzerinde yan dallar oluşmaya başlayacak. İşte o çotanakların oluşacağı, meyvenin oluşacağı o yan dallanma başlayacak. İşte bizim verimimiz o zaman yükselecek. Biz doğru budamayı da yaptıktan sonra bir de budamada şuna dikkat edeceğiz. Üreticimiz şu konuda yanlış yapıyor. Fındık dalının tam verim çağındaki dalın dibinde bir tane genç sürgün bırakıyor. Ve ondan sonra diyor ki ben gençleştirme yapıyorum. Tam verim çağındaki dalı dipten kesiyor, bahçeden çıkarıyor. Orada bir tane genç sürgün bırakmış o dalın yerine. Sanıyor ki gençleştirme yapıyor. Bu çok yanlış bir uygulama. Bir fındık dalı Verim çağındaki bir fındık dalı bize 25 yıl ürün verir. Bizim 25 yıl onun yanında genç bir sürgün bırakmamıza ihtiyaç yoktur. Son 5 yılında belki bir tane bırakırız, büyütür, o dal büyüyüp verime geçince kesip çıkarırız. Doğru uygulama budur. Ama dibinden bir genç sürgün bırakıp ana dalı kesip atmak, verimi kesip atmakla aynı şeydir. Buna üreticimiz son derece önem versin, buna dikkat etsin. Bu çok büyük bir yanlış. Budamada diğer bir husus, üreticimiz öncelikli olarak ocakta eğer dal kıran zararı olan dal varsa öncelikle onu kesip çıkarması gerekir. Dal kıran zararı olan dalların üzerinde bir akıntı meydana gelir. Dallarda delik oluşur. Bu dal kıran o delikten gövdeye girer, galeriler açar. Orada kendine bir yaşam alanı oluşturur. Bizim o dalları, o dal kıran vurmuş olan dalları, üzerinde akıntı olan dalları budamada öncelikli olarak çıkarmamız gerekir. Bunu yaptıktan sonra yapraksız dönemde fındıkta kozalak akarlarını elle toplayıp o kozalakları bitkinin dibine atıp mücadele çalışmalarında yapmamız gerekiyor. Dönemi geldiğinde tabii fındıkta diğer zirai mücadele çalışmaları için külleme olsun, kokarca, fındık kurdu, dal kıran, yeşil kokarca, kahverengi kokarca, işte bir sürü zararlı var fındıkta, hastalık var. Bunlarla mücadele için de gerekli çalışmaların yapılması gerekiyor. Ama şu içinde bulunduğumuz dönemde yapraklar tamamen döküldükten sonra fındıkta bakteriyel ve mantari hastalıkları baskılamak adına bordo bulamacı uygulaması yapmamız gerekiyor. O da fındığın yapraksız olduğu dönemde. Ne yapacağız? Bordo bulamacı uygulamak suretiyle bu mantari ve bakteriyel hastalıkları bir nevi baskılamış olacağız. Bunu ne zamana kadar yapacağız? Bunu yapraksız, fındığın yapraksız olduğu dönemde bu işi gerçekleştirmiş olacağız. Bu da bize mücadele çalışmaları, zirai mücadele çalışmalarında önemli bir katkı sağlayacak. Tekrar son olarak özetliyorum. Fındıkta budamayı, gübrelemeyi ve zirai mücadele çalışmalarını doğru bir şekilde tekniğine uygun ve zamanında gerçekleştirirsek bahçemizde verimi ve kaliteyi arttırırız.
Evet.
Yıllardan beri alışa geldiğimiz, kullandığımız gübreler var. Evet, bunların bir kısmını gene kullanıyoruz, kullanacağız belki. Ama fındıkta artık gerçekten verime direkt etki eden farklı gübreler de var. Bu gübreleri de biz toprak tahlili sonucuna göre alıp kullanmamız gerekiyor. Yavaş salınımlı gübreler var.
Bu gübreler verime çok etki ediyor, fark yaratıyor. Bu gübreleri de üreticilerimizin alıp bahçelerinde kullanması gerekiyor. Ama neye göre? Toprak tahlil sonucuna göre. İnşallah bu çalışmalar ilimizde şu an 300-400 kilogram verime ulaştığımız bahçelerimiz var. Bu çalışmalar bu bahçelerin sayısını artıracak diyorum ve üreticilerimizi bahçelerinde çalışmaya, bizlerle beraber bu çalışmaları gerçekleştirmeye davet ediyorum.